Ehliyet T V kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda on bir Şubat iki bin on yedi tarihinde gerçekleştirilecek olan ehliyet sınavına yönelik motor sorularının çözümlerine bakacağız. Birinci soruyla başlıyoruz. bir. Sürüş sırasında aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki ikaz ışığının yanması sürücüye neyi bildirir? A. Soğutma suyu sıcaklığının aşırı yükseldiğini. B. Yağ basıncının çok düştüğünü. C. Lastikte basınç kaybı olduğunu. D. Şarj sisteminin çalışmadığını. Doğru cevap A şıkkı soğutma suyu sıcaklığının aşırı yükseldiğini bildirir. iki. El freni çekik vaziyette unutulup yola devam edilirse aşağıdaki arızalardan hangisi meydana gelir? A. Fren sisteminde hata oluşur. B. Fren sisteminin hidroliği artar. C. Fren balataları ve kampanalar zarar görür. D. Akü boşalır. Doğru cevap C şıkkı fren balataları ve kampanalar zarar görür. üç. Aşağıdakilerden hangisi aracın geri manevrası esnasında arkada bulunan diğer araçların durumdan haberdar edilmesi amacıyla yanar? A. Sis lambaları. B. Sinyal lambaları. C. Park lambaları. D. Geri vites lambaları. Doğru cevap D şıkkı geri vites lambaları. dört. Vites değiştirirken vites kutusundan ses geliyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Kavramanın tam ayırmaması. B. Gaz pedalına tam basılmaması. C. Lastik hava basıncının düşük olması. D. Fren pedalına tam basılmaması. Doğru cevap A şıkkı kavramanın tam ayırmaması. beş. Dizel motorun soğuk havalarda kolay çalışmasını aşağıdakilerden hangisi sağlar? A. Fren hidroliği. B. Isıtma bujisi. C. Diferansiyel. D. Alaşımlı jant. Doğru cevap B şıkkı ısıtma bujisi sağlar. altı. Benzinli motorlarda aşağıdakilerden hangisinin tırnakları arasında oluşan kıvılcımla silindir içerisindeki yanma olayı başlatılmış olur? A. Kontak anahtarı. B. Distribütör. C. Flaşör. D. Buji. Doğru cevap D şıkkı bujidir.
yedi. Soğutma fanı çalıştığı halde motorun normal çalışma sıcaklığına düşmemesinin sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Radyatör petekleri tıkanmıştır. B. Soğutma sisteminde termostat yoktur. C. Araç lastiklerinin hava basıncı fazladır. D. Soğutma suyunda antifriz vardır. Doğru cevap A şıkkı, radyatör petekleri tıkanmıştır. sekiz. Aşağıdakilerden hangisi motora ilk hareketi verir? A. Şarj dinamosu, B. Marş motoru, C. Konjektör, D. Alternatör. Doğru cevap B şıkkı marş motorudur. dokuz. Akünün araç üzerinden sökülmesi sırasında ilk önce hangi kabloyu sökmek gerekir? A. Artı kutup kablosunu, B. Eksi kutup kablosunu, C. Şarj kablosunu, D. Marş kablosunu. Doğru cevap B şıkkı eksi kutup kablosunu sökmemiz gerekir. on. Hava filtresinin kirli olması motorun çalışmasını nasıl etkiler? A. Motorun gücü artar. B. Yakıt sarfiyatını artırır. C. Motor yağ eksiltir. D. Yakıt sarfiyatını azaltır. Doğru cevap B şıkkı yakıt sarfiyatını artırır. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Eğer videoların devamının gelmesini istiyorsanız beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone olduğunuz takdirde yüklenen yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ediyor. Hepinize ehliyet sınavında başarılar diliyoruz.